Bu videomuzda Türkiye gayri safi yurt içi hasılasının %8'ini, Türkiye ihracatında %7'sini tek başına gerçekleştiren Türkiye'nin en büyük holdingi olan Koç Holding'i inceleyeceğiz. 85 liralarda bir zirve görmüş. Ardından 67 liralarda kadar bir geri çekilme yaşayıp yükseliş trendine girmiş gibi görünüyor. Ama bakalım gerçekten öyle mi? Önce bir Fibo geri çekilmesinde ne kadar geri çekilmiş bir onu görelim. Evet, gördüğümüz gibi %23'lere gelmiş ve oradan bir tepkiyle yukarı yükselişe başlamış gibi görünüyor. Ama burada gene 50'ye kadar da çekilebilir. İlla çekilir mi diye bir garanti var mı? Yok. Ama göz önünde bulundurmakta fayda var. Çünkü 200 günlük ortalama burada. Buraya gelmeyebilir illa ama iğne atar, yakınlarına gelir. Buradan dönebilir. Şimdi bunu bir kontrolünü sağlayacağız ve bakalım bu trende girme ihtimali var mı? Şimdi şuradan bir trend çizersek şöyle bunu tekrar bakın bir şeyler oluşmaya başladı gibi. Şöyle bir kanal. Gördüğümüz gibi burada bir kanalımız var. Şu kanaldaki hisse üst banda geçmiş, üst kanalı. Ve şu anda da dediğim gibi bakın 64 liralar, 65 liralar buralar alt destek. Bu kanalın üstteki bu kanalın desteği. Bunları da çizeceğim birazdan. Ve o da 250, 20, 50, 100 günlük ortalamaya denk geliyor. Burası kırılırsa 64 şu alt banda girebilir. Burada takılabilir bir süre. Bakalım şimdi şöyle yapalım. Şuradan dikkat ettiyseniz şöyle bir trend çizeceğim. Aslında bu hissenin normal trendi de yaklaşık buralardaymış. Şu kanalda gidiyormuş hisse. Bakın şu kanalda giden hisse şu aralıkta. Hatta şuraları biraz daha birleştireyim de. Evet. Bakalım şöyle. Tamam, bu şekil. Bu kanalda yukarıda 87, altta 79'larda giden hisse burayı kırmış. Yani burayı kırdığı gibi burayı da kırarsa bu alt banda girer. Burada nasıl buradaki banttan buraya girip alt banda düştüyse burada da düşebilir. Yani burada o yüzden 64 önemli bir destek. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Aslında hissenin asıl trendi burası da değilmiş. Hisse asıl bakın şuradaki şu yükselişi yapmış, buraya gelmiş, burada geldiği gibi alt banda gitmiş. Aslında bu hisse ana trendi burada gitmesi gerekiyormuş. Burada gitmesi gereken hisse burada gitmemiş. Şuradan itibaren alt banda düşmüş, buraya gelmiş. Bundan sonra da bu alt banda düşer mi? Düşmeyebilir ama düşerse buradaki gibi kendimiz boşlukta kalmamak için, ne yapacağımızı şaşırmamak için bunu da düşebilir diye not almak lazım.
Hatta şuradan bakın şöyle yapacağım. Bir tane de şöyle çizeyim. Bir trend. Çok iç içe geçti ama bakın gördünüz mü? Burada da zaten bunu destek tutmuş. Bak şuraya iğne atmış. Buradaki destek tutmuş. Dipleri birleştiren destek. Şuradaki dipleri, şuradaki dibi birleştiren, hatta şuradaki dibi birleştiren destek burada tutmuş. Yani o yüzden bu 64 tabii ki şimdi burada destek var. Ortalama tutuyor. Buradaki destek var. Burada destek var. Ortalama tutuyor. 100 günlük ortalama. Bu 64'leri geçmesi çok büyük bir olumsuz bir şey olması lazım gibi görünüyor ama gene ne olur ne olmaz belli olmaz. Yani 64'leri altta destek olarak bilmekte fayda var. Yukarıda da zaten şu anda kanalımız nerede? 81'lerde, yani 64 ile 81 lira arasında gidip gelecek bu hisse. Şu üst bandı atana kadar. Hatta buraya da atarsa 87 gelir. Yani şuraya gitmesi lazım ki daha üstlere gitsin. Şimdi bunların hepsini silelim. Dolar bazlı bir de bakalım. Aylığı alalım bunu. Bakın hep diyorum ya şu üstteki tepeleri zorlayacak. Bütün hisseler yani gideceği yerde oradan dönerler. Bakın. Gördünüz mü? Şurada bak. Şu var 1. Şunlar var 2, 3, 4, 5, 6, 7. İrili ufakları saymıyorum. 6-7 tane bir direnç var. Kuvvetli direnç bunlar. Bakın buradan geri dönmüş zaten. Bakın hissenin geldiği yer neresi? Şuradaki tepeler. Şuradaki tepe. Burası 2018 düşüşü. Yatay alan yapmış. Bakıyoruz. Şuradaki dipler birleşiyor. Aynen buradan alsak yeterli. Çünkü dipler 3 tane dip birleşiyor burada. Yukarı alsak katlasa bu çanağı. Geleceği yer 7.70'ler. Yani buralar şu anda uzun vadede ulaşabileceği yer. Zaten buraya ulaşmış, burayı bir daha yoklayacaktır. Buradaki tepelerde olduğu gibi burada 1, 2, 3, hatta şu tepeleri burada da yapabilir. Belki burada gidecek. Burada bir tepe yapacak. Aşağı düşecek. Tekrar bir tepe. Ondan sonra kıracak. Ya da belki hiç tepe yapmadan direkt kıracak. Onu bilemeyiz de. Ama yani şurada daha önce bu olduğu için önümüzde bir öngörü olması açısından burada da aynı şeyleri yapabileceğini aklımızda bulundurmamız lazım. Bakalım buna da bir trend çizmeye çalışalım.
Bakın gördünüz mü? Buradaki trendi çizdiğimizde çanağı katladığında buradaki trendi, şu trendi yakalıyoruz zaten. Bir de buna alt trend çizelim. Bakın. Şuradaki dipler birleşti. Burada da bir dip oluştu. Burada da dipler, yani şu kanala girmiş oldu hissemiz. Zaten asıl bu kanala girdikten sonra yükselişi başlayacaktır. Çünkü bu da bakın bu trende girmiş. Şu trende şurada gitmiş gelmiş gitmiş. Burada devam ediyor. Yavaş yavaş zaten şuradan sonra biraz düşüşe başlamış. Hatta buradan alt trende gireceğinin sinyalini vermiş. Ama buradan düşmüş. Düşmese bu trendde gidecek. Belki şuradaki gibi, buradaki gibi yukarı gidecek. Yani zaten şu trende girmesi lazım. O yüzden bakın zaten çanağın nerede? 4.85 5.55'leri gösteriyor. Yani üst kanalı geçmesi için 5.5 dolarları direnç. Şimdi daha derinden de çizeceğiz. Daha yakından da çizeceğiz şeylerini. Üstte de ne olur bu? 8.40'ları falan görür. Bu kanala girerse bu kanaldan sonra yükselme ihtimali daha da artar. Şimdi bir şöyle düşen trendini kırmış mı? Ona da bakalım. Güzel. Güzel güzel. Şurada tepeler birleşmiş. Şunu deyip değmemiz çok o kadar önemli değil. Evet, gördüğümüz gibi düşüş trendini de kırmış. Bu iyiye işaret. En azından bunun üstüne çıkarsa daha yüksek ihtimalle, yani çıkma ihtimali daha yüksek olur. Bir de şöyle bir durum var. Şurada bütün ortalamalar burada. Hepsini geçse şuradaki 20 günlük ortalama tutar. Hatta şuradan bir trend çizelim. Bakın. Trendde şu anda. Trendinde şöyle yapayım. Evet. Tam bak trendinde. Tam direncinde. Dirençte hatta şurada 4.65, yani dirençte düz ama gerçi hisse burada. 4.65, 4.5'lara kadar bir şey var. Gidebileceği yer var buradan giderse. Buradan gene kırarsa yukarı gider. Kıramazsa gene aşağıda kalır. Aşağısı var mı bakalım dolar olarak. Yani sanki şu araya şu kanala girmiş gibi 3.55, 3.55, 4.50, 4.50 bandına girmiş gibi. Evet, bu bantta. Daha aşağısı olur mu diye bakayım.
Yani daha aşağı zaten ortalamalar tutacaktır. Yani bir alt banda girebilir mi? Girer. Ama yani şöyle söyleyeyim, alt kanala girdiğinde tekrar bakarız. Şu anda 3.50'ler, 3.50, 3.50'ler altta destek. Oralara geçmemesi lazım. Geçerse aşağı düşerse bir daha bakarız. Yani 3.50 dolar. O da ne yapıyor? 3.50. 3.50 şu anda 18.80 diyelim dolar. 65 lira, bakın gördünüz mü? Aşağıdaki 3.50 zaten bizim TL bazlı desteğimizi veriyor. Yani oradan da doğruluyor. O yüzden ona dikkat edin. Yani daha çok dolar olarak bakarsanız daha sağlıklı olur. Hatta şunu şöyle alayım. Buradan tek tepe yok, olmaz. Şu. Evet. Yani çok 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 düşse, yani olağanüstü bir şey oldu ve ortalamaların da altına gidecekse 2.50'ler. 2.50'lere kadar düşer. 2.50'de ne yap? 2.50'de de düşer. Bir sonraki